No girl can't tell me about my mother. Sixteen shots we go longer than a ladder. Them nothing talk about the real done dada. Put body in a pot, them a gun like grabber. No boy can't diss me or my mother. Round here it's safe, everybody need hammer. Sixteen shots we go shot at any bladder.
Herkese merhaba arkadaşlar. Heyecanlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Videonun tamamını izleyin, sistemleri anlamanız ve kazanç sağlamanız için çok önemlidir. Bunu asla unutmayın arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve kanalın topluluk bölümünde beğeni atmayı unutmayın. Orada da paylaşımlar var arkadaşlar. Kazanan üyelere gönderilen ve genel paylaşımlar da orada yapılıyor. Ee, kazanıyoruz, kazanmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Son e, olarak kanalın devamı için arkadaşlar YouTube YouTube'da her videonun altında reklam uygulaması sitesi var. E, reklamın ne olduğunu bir işte önemi yok. Siteye sadece arkadaşlar e, site veya uygulama çıkıyor. Bir kere tıklayıp kapatırsanız bu da kanalın ilerlemesi için yardımcı oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar kale tahmini, günlük tek maç tahmini efsane bir şekilde kazanmaya devam ediyoruz. Rekorları alt üst ettik. Her gün düzenli kazanç için güzel bir sistemdir. Kale tahmini nedir? Kasa kontrolü nedir? Geçmiş paylaşımlarda ve açıklama kısmını okuyarak ve videoları dinleyerek anlayabilirsiniz arkadaşlar ve her zaman kazanç sağlayabilirsiniz. Ee, videonun bir önceki e, her kazanmış video bir önceki videodan da gerçekliğini kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Bu kanalda harika rekorlar kırdık, kırmaya devam ediyoruz. Bu kanal normal bir tahmin kanalı değil, kazanç sistemi kanalıdır. Öncelikle bunu anlamanız gerekiyor. Tahminler direkt olarak oynanmaz ve kayıpsız kazanç sistemi olarak oynanır. Günden güne bir ay veya haftalık veya on beş gün kazanç sağlayabilirsiniz. Hayatınızı düzene sokmak için en uygun üyeliktir arkadaşlar. Günlük tek maç kasa kontrol yöntemiyle her zaman kar elde edebilirsiniz. Kurallara uyarak doksan dakika süre boyunca ayırarak bir maça kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında hiçbir şekilde oynamadan günlük düzenli kazanç sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu da kurallara göre çok uygun kurallara uymanız için arkadaşlar. Açıklama bulun, bölümündeki genel bilgileri okuyarak da topluluk bölümünden de geçmiş videolardan elde edilen kazançları kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Olasılık kombinasyon sistemi başladı bildiğiniz gibi. Bu üyelikte de çok büyük rekorlar kırdık. Geçmişte de ve şu anda da e, Cuma'dan bu yana e, çok rekorlar yine kırmaya başladık. E, her günü daha iyi, daha güzel şekilde kazanç sağlanıyor arkadaşlar. E, onları da kontrol edebilirsiniz. E, onda da zaten büyük rekorlar kırıyoruz. Olasılık kombinasyon bildirilmesi de arkadaşlar, bilgilendirmesi de açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. E, videolarda da zaten bahsediyorum. Olasılık kombinasyon sistem belirli sayıdaki maçı birbirine kombine etmek anlamına geliyor. Örneğin sekiz on iki maç arası tahminler ve üçlü kombinasyon, iki tane sabit bir tane farklı şekilde olacak şekilde kombine yapıyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında dörtlü kombinasyonda da üç sabit bir farklı olarak kombinasyon yapıyorsunuz. Beşlide de aynı şekilde dört sabit bir farklı, her zaman bir maç farklı oluyor arkadaşlar. Sistem başarısı üyeler için yüzde doksan dokuz virgül altı olan tahminleri üye, üyelere veriyoruz arkadaşlar. Üyelere gönderiyoruz. Bu yüzdenin altında olan tahminleri YouTube kanalında verilmektedir arkadaşlar. Tabii ki e, yüksek çıkanları da çok sayıda yüzlerce video var. E, YouTube kanalına attığımızda var arkadaşlar çok. E, zaten rekorlar başka türlü kırılamaz. Net olarak arkadaşlar buradaki tahminler ve üyelerin tahminleri aynı değildir. Bunu asla unutmayın arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, maçlar hiçbir şekilde orana, takım analizine ve takı, takım istatistiklerine bağlı değildir. Hiçbir şeye bağlı değildir. Yıllar boyunca uğraş verdiğim kendi hesap sistemim ile yapılmaktadır. Her takım yeni bir sistem ve çalışmayla sahaya çıkıyor. Bu nedenle de takım istatistikleri, oran analizleri yanlış bir yönlendirmedir. Dünya da bu şekilde e, bahis olarak herkesi kandırıyor arkadaşlar. Sistemler ona göre kurulmuştur. Bunu da ek olarak asla unutmayın. Dünyayı bas kazan bas kaybet sistemiyle yönetiyorlar arkadaşlar. Örneğin kasanız, kasanızda bin T L'de olsa, yüz, yüz bin T L'de olsa kasanız maksimum üçe katladıktan sonra kasanızı tamamen kaybedersiniz. Çünkü oyna oyna hiçbir sorun yok arkadaşlar. E, sonu yok ve kazanç sağlamanın ihtimali çok düşüktür. Bir yukarı bir aşağı gidersiniz. Hiçbir şekilde arkadaşlar olduğunuz yerde sayarsınız. Ondan sonra da bütün kazanızı kaybedersiniz. Sistem bu şekilde. Bu sistem de arkadaşlar tamamen yanlıştır. Bunu da ek olarak söylemek istiyorum. Kaybı geri almak istersiniz, oynarsınız arkadaşlar.
E, bu sefer bütün kasanızı kaybedersiniz. Bu nedenle e, kasanız yüz milyon dolar da olsa o kasayı kaybedersiniz arkadaşlar. O kasa bitecek çünkü devamlı oynuyorsunuz. Bu sistem tamamen yanlıştır. Ben her zaman ne diyorum arkadaşlar? Önemli olan yüksek kazançtır. Hayatınız boyunca neden e, dünyada bu çok az e, yüksek kazanç sağlayan kişiler? Nedeni de açıktır arkadaş, arkadaşlar. Ben çok duydum. Milyonlarca kişi ben şimdiye kadar milyon verdim ama bir kere işte milyonu bırak yüz bin T L bile kazanamadım derler. Neden? Çünkü oynadığınız yöntem yanlış ve ne olursa olsun kaybedeceğinizi kaybedeceğiniz kesindir arkadaşlar. Kazanıyorum diyen kişiler bile e, bir yukarı bir aşağı beş aşağı e, iniyor arkadaşlar. Bir kazanıyor, beş veriyor. Yani arkadaşlar hiçbir şekilde kazanç o şekilde sağlanmıyor. Oynadığınız sistem yanlış. Bir kombine oynuyorsunuz. Basıyorsunuz parayı, gidiyor. Tekrar oynuyorsunuz. Tekrar oynuyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar ne oluyor? Ee, ver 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 ver. Ee, devamlı zaten kayıp oluyor. Kazanç sağlasanız da onu da geri veriyorsunuz arkadaşlar. Sistemler arkadaşlar, sistemlere dahil olmak olup her zaman kazanabilirsiniz. Ee, üyelikler arkadaşlar yenilendi biliyorsunuz. Kale tahmini e, üyeliği, olasılık kombinasyon sistemi üyeliği, çılgın oran üyelikleri arkadaşlar tamamı yenilendi. Artık e, özel bir sisteme bağlı. E, artık hiçbir şekilde de yenileme yapmıyoruz. Kendini yeniliyor ve geliştiriyor artık. Ona göre de ayarladık arkadaşlar. E, kazanç sistemine dahil olmak için arkadaşlar kale tahmini haftalık üyeliği iki bin beş yüz T L'dir. E, biraz evvel zaten bahsettim sistemden. E, olasılık kombinasyon sistemi arkadaşlar ilk hafta e, sistem yeni olduğu için kampanyalı. E, aynı şekilde arkadaşlar olasılık kombinasyon sistemi kampanya olarak da dört bin T L'dir arkadaşlar. E, ondan sonraki haftalar normal on bin T L'den olasılık kombinasyon sistemi devam ediyor. Kazançları zaten görüyorsunuz, kombineleri görüyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar kazanç sağlanıyor. E, bildiğiniz gibi arkadaşlar çılgın oran üyelikleri yenilendi. E, onlarda da çok büyük değişiklikler yaptık ve şu anda efsane şekilde devam ediyor. Çol, e, çılgın oran üyelikleri arkadaşlar e, yüksek kazanç sağlamak için geliri yüksek olan kişiler içindir. Ondan da zaten yüksek oranlı e, yüksek kazançlar sağlandı. Topluluk kısmından kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. E, arkadaşlar haftalık çılgın oran üyeliği seviye iki olarak on beş bin T L'dir. Çılgın oran seviye bir olarak da arkadaşlar yirmi beş bin T L'dir. Çılgın oran kazançları YouTube kanalında bulunan topluluk bölümünde kontrol edebilirsiniz. Zaten arkadaşlar YouTube kanalında da bunu kanıtladım. E, skor tahminleriyle ve e, yüksek oranlı gol bahisleriyle kanıtladım arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, e, bu e, Nasıl söyleyeyim size? E, seviye ikide arkadaşlar sadece gol bahisleri var. E, onun dışında e, seviye birde skorlar da var. Yani arkadaşlar skorlar dahil. E, onda bütün hepsi, bütün sonuçlar var arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, lütfen sadece o dakika kasanız varsa üye olacaksınız yazın. Onun dışında lütfen rahatsız etmeyin. Yüzlerce kanıt videosu YouTube kanalında var sadece. Yarın üye olacağım, maaşımı üye olacağım, alınca üye olacağım, bir hafta sonra olacağım, arkadaşımdan para bekliyorum, üye olacağım şeklinde bu şekilde arkadaşlar rahatsız etmeyin lütfen. Ee, yaz-, yazacağınız zaman arkadaşlar hazır olun. O an başlamak için arkadaşlar üye olmak istiyorum. Ödemenizi yapıyorsunuz. Sisteme dahil oluyorsunuz. Başlıyorsunuz arkadaşlar. Toplamda bu sistemlere on üç yılımı verdim. Deneme ve geliştirme için sadece işim bu değil. Ben maç yorumcusu değilim arkadaşlar. Maç tahmincisi hiç değilim. Ben veri bilimciyim. Benim işim matematik. Şu an tüm o okullara e, matematik için yepyeni bir basit anlaşılır bir sistem kurdum. İşte ortaokuldan üniversiteye kadar inşallah e, kabul edilirse e, onu sunacağız arkadaşlar. E, o da kabul olursa buradan sizlere Allah nasip ederse bilgisini de vereceğim arkadaşlar. E, olursa. Onun dışında da arkadaşlar farklı çalışmalar yapıyorum arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, her zaman devamlı kazanç sağlamak için söylediklerimi lütfen dikkate alın. Sabahtan akşama kadar devamlı maç oynamak, devamlı kaybetmek anlamına gelir. Bunu da asla unutmayın. Günlük tahminler dışında kazanç veya kayıp olsa da arkadaşlar asla günlük bahis yapmayın arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi lütfen arkadaşlar beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın. Reklama arkadaşlar tıklayın. Sadece reklama tıklayın. Site veya uygulama açılsın. Onu da kapatın. Bu da e, kanalın ilerlemesi için yardımcı oluyor artık arkadaşlar.
Son olarak arkadaşlar e, oynadığınız tahminleri e, Türkiye'de bulunan yasal e, bayilerden oynayın. E, herhangi bir yasal siteden de olur, sokak bayisi de olur. Neden mi arkadaşlar? Türkiye tabii yurt dışında olanlar, Avrupa'da olanlar kendi sitelerinden oynuyorlar ayrı. Ama Türkiye'de olanlar Türkiye sitesinden, yani e, yasal olan bayilerden oynasın. Nedeni arkadaşlar, güzel kazandığınız zaman belirli süreden sonra ödemiyor arkadaşlar, karşılıklı kapatıyor. Çoğu kişi de böyle mağduriyetten e, bir daha oynamama kararı aldı. Çoğu sitede bunu yapıyor. E, karşılaşmamış olabilirsiniz. Karşılaşanlar çok var arkadaşlar. Karşılaşmadıysanız arkadaşlar daha önceden onların sitesinde oynadığınız e, rakamı geçmemiş. Yani siz hala şu anda o sitede zararda olduğunuz için Eğer ki siz kazancı yüksek yaptığınız zaman e, site size para ödemeye başladığı zaman siteden, yani kasasından para çıkmaya başladığı zaman sizin kasanız ne oluyor arkadaşlar? Artıya geçiyor. Artıya geçince de karşılıklı kapatıyorlar arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde zarar etmesinler diye böyle bir şey yapıyorlar. Bunu da ilaveden söylemek istedim. Değerli arkadaşlar, önemli olan her zaman yüksek kazançtır. Yani oynadığınız az miktardaki veya çok miktardaki e, paranızı e, bir maça oynuyorsunuz. İşte bu oynadığınız maç geliyor gelmiyor, geliyor gelmiyor ve yerinizde ya sayıyorsunuz aynı kasayla e, geri geliyor ya da bütün kasanızı kaybediyorsunuz. Çünkü arkadaşlar oynadığınız sistem yanlış. E, sürdürülebilir her zaman e, kazanç sağlaması için sistemler, kale tahmini ve olasılık kombinasyon sistemi e, buna göre e, aynı şekilde seri devam ettiği zaman zaten çok iyi kazançlar sağlanıyor. Örneğin e, haftada iki tane üç tane zaten yüksek kazanç sağlandığı zaman bütün haftayı kurtarmış oluyorsunuz. Sadece günlük bütçenizi aşmamanız gerekiyor arkadaşlar. Belirli bütçeniz e, oluyor günlük. Onu aşmayıp o şekilde devam ediyorsunuz. Değerli arkadaşlar, bugün için sekiz tane yine tahmininiz var. Olasılık kombinasyon sistemi şeklinde oynuyorsunuz. Bunun bilgilendirmesini zaten yaptım. iki sabit, bir tane farklı olacak şekilde aynı şekilde yapacağınız kombinasyon dörtlü, beşli, altı nasılsa ona göre arkadaşlar bir tanesi farklı olacak şekilde kombinasyon yapabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, her zaman her sistemi size kanıtlayarak üyeliği açtım ve o şekilde devam ettim. Ee, bunun içinde zaten yüzlerce videoyla her zaman kanıtladım, sistemi devam ettirdim. Değerli arkadaşlar, sistemler farklı, kazanç sistemleri odaklı, e, kayıpsız kale tahmini e, üyeliği gibi ve olasılık kombinasyon sistemi de zaten biliyorsunuz ki efsane şekilde on beş gün e, inanılmaz kazançlar sağlandı. Arkadaşlar, e, kale tahmini bugün için sizlere e, Bayer Leverkusen Wolfsburg karşılaşması ilk yarı bir buçuk üst tahmini olarak, kale tahmini olarak öneriyorum. Değerli arkadaşlar, nasıl oynuyorsunuz? Direkt tahmin değil, her zaman söylediğim gibi kazanç sistemi adı altında kasa kontrolle devam ediyorsunuz. Değerli arkadaşlar, baştan e, nasıl, ne kadar kasanız varsa kasanıza göre söylüyorum. Örneğin baştan ilk yarı bir buçuk üst alıyorsunuz. İlk yarı bir buçuk üst aldınız ana tahmin olarak. Ondan sonra arkadaşlar dakika on beş geçtikten sonra on altıncı dakika tekrar bir buçuk üst alıyorsunuz. Amaç daha yüksek oranla ana tahmin oynamak.
Değerli arkadaşlar, dakika yirmide, e, ne yapıyorsunuz? Ortalama bir elli, e, bir elli sekiz oran veriyor. Tabii yurt dışı bahislerine daha fazla veriyor. Dakika yirmide eğer gol olmadıysa arkadaşlar ne yapıyorsunuz? E, kasa kontrol yapıyorsunuz. Yani, e, sıfır beş yüz ilk yarı alıyorsunuz. Ne kadar alıyorsunuz? Toplamda iki tane bahis aldınız ana tahmin olarak. Onun toplamında bahis alıyorsunuz arkadaşlar. E, hem kazanacak hem de, e, kasanızı kurtaracak şekilde alıyorsunuz her bahisi. Daha sonra arkadaşlar nasıl olsa dakika yirmide bahisinizi aldınız. Bir gol gelse kasanızı kurtaracak ve kazanç sağlamış olacaksınız. Bu cepte olarak düşünün. Arkadaşlar bu sefer daha çok, e, kazanmak amaçlı ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Dakika yirmi beşte gol olmamışsa tekrar bahis alıyorsunuz. İşte otuzda tekrar alıyorsunuz. otuz beşte son bahisinizi alıyorsunuz. Gol olmamışsa bekliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi dakika, e, yirmi beşe kadar arkadaşlar, örneğin dakika, e, yirmi ile yirmi beş arası gol geldi. İkinci yarıyı oynamıyorsunuz arkadaşlar. İkinci yarıyı oynamıyor, oynamıyorsunuz. Zaten kasa kontrolü yaptığınız için bir gol geldiyse ilk yarı kazanmış oluyorsunuz. E zaten bir gol geldikten sonra ana tahmini, yani bir buçuk üstü bekliyorsunuz. Değerli arkadaşlar, eğer ki dakika yirmi beşten önce gol gelirse ve ilk yarı öyle biterse zaten siz ana tahmini kazandınız. Ee, zaten kasa kontrolü yaptığınız için kazanmış oluyorsunuz. Tabii ki yine de, e, ikinci yarı için arkadaşlar bekliyorsunuz. İkinci yarı bu sadece arkadaşlar dakika yirmi beşe kadar geçerli. yirmi beşten sonra bir gol geldiği zaman ikinci yarıyı oynamıyorsunuz arkadaşlar. Sistem bu şekilde. Şimdi eğer ki dakika yirmi beşe kadar bir tane gol oldu ve öyle bitti arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Zaten şu anda kazanmış oluyorsunuz. Fakat ikinci yarı arkadaşlar eğer altmış beşe kadar gol yoksa ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İkinci yarıya bir buçuk üst almaya başlıyorsunuz. Bir gol olana kadar. Bu da ekstra kazanç sağlıyor. Ama dediğim gibi eğer ki dakika yirmi beşten önce gol gelirse arkadaşlar bunu yapıyorsunuz. Dakika yirmi beşten sonrasına bunu hiçbir şekilde arkadaşlar yapmıyorsunuz. Bilginiz olsun. Kasa kontrol yöntemi, e, kazanç sistemi bu şekilde. Onun dışında da olumsuz olan ihtimal var. Örneğin ilk yarı sıfır sıfır bittiyse ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İkinci yarı için bir buçuk üst tahmini alıyorsunuz. Ve dakika altmış beşte yine baktınız gol yok. Yine bir buçuk üst alıyorsunuz. Amaç yine yüksek kazanmak. Ve arkadaşlar her aldığınız bahisi son bahisleri, oynadığınız bahisleri kurtaracak ve kazanacak kadar alıyorsunuz.
Aynı şekilde dakika altmış beşe aldınız arkadaşlar. Dakikada altmış beşten sonra da yine sıfır beş yüz kasa kontrol yapıyorsunuz arkadaşlar. Eğer ki bir golde kalırsa bütün kazanızı, kasanızı kurtarmak adına. Her zaman böyle olmuyor tabii. Arada böyle şeyler oluyor. Böyle şeyler olduğu zaman da kasa kontrol yöntemiyle o günü de kayıpsız atlatmak adına, e, yapıyorsunuz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ve arkasından iyi şeyler gelsin. E, her zaman söylediğim gibi de dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Herkese teşekkürler, bol şanslar, bol kazançlar diyorum arkadaşlar. Lütfen beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın. Herkese teşekkürler.